Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir seriyle, yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Call of Duty Modern Warfare'e başlıyoruz. Güzel geçeceğini düşündüğüm bir oyun. Hemen videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, bildirim çanını açmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizi fazla bekletmeden buyurun hemen videoya geçelim.
War is not for our fate.
Kurt, hoş geldin Kurt, sen de hoş geldin.
We fight to remove all foreign power from our soil. We are Al-Qatala. We are the killers. We fight without sorrow. We wage war without sympathy. This is the only way to live and die a true soldier.
Echo three one to Charlie two actual.
Go for actual.
L Z is in sight. Looks like our boys are right on time, Colonel.
Roger three one. Hitman teams are locked and loaded for assault. You are green to go.
Colonel, we may have a problem.
Too late, Laswell. We're live.
Not until I say so. Watcher to three one, how copy?
Station Chief Laswell, send traffic.
General Barkov has sent a new shipment of chlorine gas to his depot, but his mercs are prepping to move the chems into Urzikstan via convoy tonight. You're still clear to engage, but live fire on Russian military is prohibited. We cannot have an international incident.
No guarantees Russian army won't respond on this case.
Understood, Alex. Just locate the gas, commandeer Barkov's trucks, and get off the X before the tide turns.
Copy, Watcher. We'll handle it.
Hitman trucks are on deck.
Let's move.
All Hitman teams push to your set point.
Roger, on the move.
We need to keep this on a tight loop. Barkov's men are moving the gas tonight.
Hey, what are the odds we run into General Barkov?
Russian general wouldn't be caught dead out here.
Gel abi, gidelim. Ekip önden gitti.
Psst, heads up.
Hop. Birileri var, dikkat.
Hearing two.
Looking for us.
Moruk sol bende, sağ sende.
Down.
Helal.
Copy. Post up on the ridge and let's get the lay of the land.
Bravo.
Echo three one to Blue Viking five. Call for fire. Stand by for target confirmation.
Adamlar buraya üst kurmuş ya.
Copy three one. Viking five.
Let's recce the area and make sure there's no Russian army down there.
Abi şurayı bir aydınlat bakalım. Bakalım burada ne işler dönüyor.
Vehicle coming in the main gate.
Hmm, burada bir kamyonet var.
Medium transport truck.
Bir
Transport for the gas.
kulede adam var.
Vehicle's on the move.
O bizim eleman geldi mi acaba?
Patrol vehicle. Contractors.
Security. Good targets.
Tamam, burada. İçeri girdi.
No Russian military presence. Call it in, C I A.
Blue Viking five, this is Echo three one.
Eko burayı bir aydınlat kardeşim ya.
Troops in the open south gate. You are cleared hot.
Roger three one. Target acquired. Weapons free in five seconds.
Five seconds.
Oba geliyor geliyor. Ay. Oy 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 oy. Felaket la, burada adam mı kalır la?
Echo three one. Good effect on target. Viking is R T B. Good hunting.
Tim devam, tim devam.
Much obliged, Viking. We'll take it from here.
Abi yavaş dikkatli gidelim tim. Arkandayım. Gir. Atla.
Heads up. Multiple guns on foot.
Hop birileri var. Dikkat dikkat dikkat. İyi abi. İndir indir indir. İndi. Tana kaçıyor.
Clear. Force up. Damn, C I A bringing the heat today. Looks like someone was playing with fire.
Onlar kaçarken yakalandı.
Serves him right, hawking this chemical shit.
Sakin. Beyler tedbirli gidelim. Her yerden adam çıkabilir. Dikkat et. Kulede adam ne oldu acaba ya? O adam var ya. Et oldu herhalde büyük ihtimalle. Yanmıştır. Hop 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 hop. Dikkat. Gel abi. Hop biri var. Dayı adam. Adam kül olmuş. Kül. Dayı geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok.
Put them out of their misery.
Dikkatli. Davis dikkatli. Hop.
Finish them off.
Yazık lan adama. Arkandayım. Temas temas temas. Yat aşağı. Bir dakika bir dakika, dolu olabilir o. Hop içeride biri var. Yat lan aşağı. Beyler temiz gel.
Element of surprise is not on our side, boys. Stay frosty.
Hmm, şurada silah falan var mı bakalım. Bak güzeldi, bu da güzeldi.
Tamam, burada silah var.
Stay sharp, we're blind on this breach.
Şunu al. Şunun yerine. Of dayı. Çek oğlum, adam adam gitti lan. Abi öyle çıkılır mı oraya ya? Manyak mısın?
Suppression to get up there! Suppression!
İndi indi.
Suppress that M G and push up!
Force out! We need to secure the gas before they move it.
Hop kontak kontak kontak. Oy fena sıktı. Bende o, bende. Bas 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 takım. Hop birileri geliyor. Adam çıkamadan öldü la. Dikkatli dikkatli takım, dikkatli. Tim. Bir dakika bir dakika sakin. Hop hop bomba. Oğlum. Bomba bomba bomba, kaç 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 kaç. Oo, felaket patladı ya. Oğlum arkayı falan koruyun lan. Abi çok fena sıkıştık buraya. Hatta. Dayı yat ya. Tamam indi. Bir flash at buraya. Bu bizden mi ya? Yok oğlum bizden değilmiş. Adam ta ağzımızın içine kadar girmiş. Abi her yerde çok karanlık gözükmüyordu. Abi şöyle sürüne sürüne gidelim. Yat. Tamam bizden. Eve girdim ben. Al lan bombayı. Al lan. Hop. Kaç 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 kaç. Oğlum da felaket sıkıyor ha. Buradan bomba takviye alalım. Hop dayı var burada. Yat lan yat. Sen de yat.
M G down!
Tamam M G indi, M G indi. Takım gel. Var mı burada bir burada bir şey yok. Ne oluyor lan? Hop. Tamam bizden. Kaçıyorlar kaçıyorlar, yakala. Tamam indi. Takım toplan.
Sakin.
Gas must be inside.
Unless we're too late.
Beyler iki kişi oradan, üç kişi buradan gidelim. Beş kişiyiz değil mi?
Clear.
Daha fazlayız. Neyse daha iyi.
Clear!
Clear. Abi önden gel. Önden gel.
Chems may be inside. Masks up.
Tak maskeyi dayı. İçeride sıkıntı varmış herhalde.
Let's do this.
Dikkat dikkat dikkat.
What?
Vay.
They pulled the power.
Go white light.
Oo, ışıkları kapattılar.
On me.
Beyler daha dikkatli, daha dikkatli.
Got your six three one. Let's handle this. It's pitch black in here.
Tamam arkandayım, devam et. Önden ben gidiyorum.
You hear that?
Arkaya dikkat edin.
The power's in here. I'm telling you.
Koru beni. Koru beni.
Could have been the airstrike.
Now they're here.
Bak vallahi şu an temiz. Kontak.
Find him. Contact!
Flash at şuraya. Tamam burası boş. Gel abi. Takım gel. Hop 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 hop. Uy felaket sıktı ya. Abi nereden çıktın sen hemen oradan? Bir dakika bir dakika bir dakika. Abi gerildim bak şimdi ha. Şuradan bir bak. Etraf temiz gözüküyor ama. Yok burada var. Tamam indi. Takım dikkat et.
Moving on contact!
Adam var indi.
Got one moving for the south!
Nerede lan bu? Nerede lan bu adam? Öldü mü? Gel abi tedbirli gel.
Clear!
All clear. Let's get the power up.
Clear temiz.
Shed some light, find this gas.
Tamam temiz inmiş inmiş.
Roger, three one.
Looking.
On it. Checking for power.
Find the power, locate the gas, and exit the road.
Ha tamam şu ışıkları aç bakayım dayı.
Light's coming on.
Power's up.
Hey! We got a problem. These guys are Russian army.
Spetsnaz.
three one to Watcher. Barkov's hired guns or Spetsnaz. We got Russian army K I A.
Abi adamların ekipmana baksana.
We need to bug out now.
Negative. Command wants mission accomplished on this. Not our choice.
Never is.
Ha, tamam bizim
three one out.
Verify this is from the came floor.
bulacağımız şey burada.
We'll set the trucks for egress.
Raj.
Bak bakalım dayı ilaca.
Jackpot. P I D in the gas.
Solid copy, three one. Load up and get back to base.
Lazer bulduk biz emaneti.
Roger that. Let's move out.
C I A.
Gel abi. Devam et. Işığı kapatalım. Biz hangi araca bineceğiz? Şuna binelim ya. Heh tamam, buna binecekmişiz zaten.
All stations, we are Oscar Mike to the R V.
Hadi bakalım şu emanetleri bir götürelim.
Watch your sectors.
It's good work, Alex. Rally at the hook point for egress.
Hop hop hop. Abi geri çekil, geri çekil, pusuya düştük, geri çekil. Çek geri dayı, bas geri bas. R P G ooo.
Watcher to three one, copy.
Abi fena pusuya düştük ya.
Alex,
Adamlar neredeymiş oğlum?
I got you. I got you, three one.
Abi çıkar beni, çıkar. Oo, dayı yat yere, yat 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 yat. Kalkma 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 oğlum. Oo adam geldi.
Sini, Ansara.
Oğlum hepinizden intikam alacağım lan.
Marines. Amerikan.
Sen kimsin oğlum?
لازم نتحرك فورا. يلا يلا يلا.
Abi kaybımız büyük.
Echo three one to Watcher.
Alex, what happened?
Terrorist attack. Multiple Marines K I A. Gas stolen. We need evac now.
Roger. Tracking multiple Russian forces headed your way. Sit tight. We're pushing to you for fast exfil. Watcher out. This operation is now compartmentalized.
What the hell does that mean?
Laswell sıkıntı büyük ya.
Means you no longer have clearance, Colonel.
Those are my Marines. We need a Q R F in there right now.
That's not advisable.
And that is not your call.
Colonel Laswell.
General, my men.
Norris, give us a minute.
General. Sıkıntı büyük general.
Yes, ma'am.
İşine bak lan, yürü git.
We've got a situation. The Kremlin has suspended all deconfliction channels.
Ee?
The Sixth Fleet is pushing into the Black Sea, and chemical weapons are now in the wild. Your fingerprints are all over this, Laswell. Fix it.
General, right now intelligence is our best weapon.
We've tried intelligence. Get me a better weapon.
John.
Laswell.
Oo, Kaptan Price.
I've got a problem.
Kaptan problem büyük ya.
Word travels fast.
Ruslarla.
Weapons have fallen into terrorist hands. They could be anywhere. Paris, New York.
London.
Oba! Kaptan yine girişini yaptı ya. Efsane bu adam. Londra sokaklarına hoş geldiniz.
Terror threat level is now critical. Possible multiple attackers. Bombers or something worse.
Do we have snipers in position?
Negative, Sergeant. Can't unduly alarm the public.
Terrorists know that too, sir.
Halk arasında.
Don't turn London into a war zone, clear?
Yep, Crystal. Out.
Looks like we're on our own, lads.
We'll handle it.
Let's get it done, yeah?
Hey, firm.
Sergeant. Heads up. White van.
Weapons in view.
That's them. Saber to Raven. White van, multiple military-age males. Weapons visible. Moving to intercept.
Roger.
Sakin ol.
Attack is imminent. Do not engage.
White van, left side. Go, go.
Oba! Dur dur dur, dur.
Get down on the ground! Right now!
Yat lan. Oğlum vur lan onu.
What the hell is going on down there?
There's been a detonation at Piccadilly Circus. Shots fired. Officers down. We need medical.
Abi kenarlarda saklanın, saklanın.
They're not done yet. Let's move.
Abi burası cehennem gibi oldu ya. Sıkıntı. Nereden sıkıyor bu ya? Abi adamla nasıl sıkıyor lan? İndir indir indir. Sivil dur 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 sivil dur. Tamam indi o. Tamam o da indi. Hop. Yat lan aşağı. Sen de yat. Abi adamlar her yerden geliyor. Daha da yüksek. Arkadaşlar Londra sokaklarında bırakıyoruz. Oyun çok güzel başladı. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.